İç savaş çıkar, iç savaş.
Bir faydasını görmedim.
Biz onu FETÖ'cü olarak biliyoruz.
Yani bu kadar kötü bir yönetimle bu hale getirilebilirdi.
Kahraman T V, Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı aday isimlerini tek tek sokağa taşıyor. Bugünkü ismimiz Ahmet Davutoğlu. Kahramanmaraşlı vatandaşlara Ahmet Davutoğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak görmek ister misiniz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Aklımda bir isim var, evet. Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Ya yok, aklımda isim falan yok. Açıkçası şaka yaptım.
Hayır. Yapabileceğini düşünmüyorum yani Kemal Kılıçdaroğlu. Türkiye'nin değişime ihtiyacı olduğu için.
Tabii görmek isteriz yani bu durumlara rağmen.
Ben Tayyip Erdoğan'ı görmek. Ben yaptığı hizmetleri beğeniyorum. Seviyorum.
Niye olmasın abi? En iyisi gelsin.
Hayır efendim. O şeyi göremiyorum ondan. Devlete, millete bir faydasını görmedim. Tayyip'ten başkasını göremiyorum.
Neden çıktı o? Eskiden AK Parti'ydi. İhanet etti. Onun için mi? Kim olacak? Buna devam edeceğiz. Reis kimi var mı? Bu gelirse iç savaş çıkar, iç savaş.
İstemiyor. Tayyip Erdoğan. Başkası yok.
Hayır, istemeyiz. E çünkü davasını satan adama kimse güvenmez, kimse sahip çıkmaz. Recep Tayyip Erdoğan tabii ki devam. E tabii ki başka kim yapacak? Yaparsa AK Parti yapar.
İsterim. Seviyorum onu. Şimdikinde sevmiyorum, açıktan da söyleyeyim. Ben en düzgünü onu görüyorum.
Yok abi, gör. Kesinlikle görmek istemem.
Bak hangisi kısmet olursa o gelsin bize. Ya bu da kötü değil. Biz insanlarımız kötü olmuş kardeş. Birbirine çöküyorlar şu an. Zenginin zaten durumu iyi. Fakir zaten öldü. Hayatı bitti.
Hayır. Ahmet Davutoğlu'nu e, bildiğim kadarıyla iyi bir adam ama biz onu FETÖ'cü olarak biliyoruz.
Hayır. Yeni isim istiyorum. Yeni. Piyasada ismi olmayan biri. Bıktık onlardan artık.
Hayır. Arasında Tayyip olur çünkü. Onlara oy vereceğime Tayyip'e, Davutoğlu'na veya bunun yandaşlarına oy vereceğime gider depe veririm. Artık yeter, değişsin, yenilik olsun, gençlere fırsat verilsin. Ben emekliyim, çalışıyorum, çalışmak istemiyorum. Doyursun beni, sizin gibi gençler çalışsın. Size ihtiyacımız var bizim.
Hayır, sevmem. Benim baş, başkanım zaten duruyor yerinde.
Yok, şu an görmek istemem. Bence Kılıçdaroğlu olmalı. Yeter öbürkülerden usandık yani.
Hayır. Belirli bir cumhurbaşkanımız var. Ondan sonra o da e, yeni kuruldu. Dağılırsak bizim ülkemiz için iyi olmaz. O yüzden yani şimdi o da ondan sonra o gelen muhakkak acemilik yapacaktır. Belki de belki de kaosa da götürebilir yani, bilemek yani.
AK Parti ile herhangi bir masada herhangi bir şekilde çay içmiş biriyle affedersiniz tuvalete bile gitmek istemem. Bir ülke ancak bu şekilde bir yönetimle, yani bu kadar kötü bir yönetimle bu hale getirilebilirdi. İnsanların durumu ortada, ekonomi ortada. E, yurt dışında çarpışan araba gibi e, <laughs> bindikleri, dağlarda bayırlarda parçaladıkları arabaları biz burada alabilmek için aylarca, belki yıllarca çalışıyoruz, çalışmak zorunda kalıyoruz. Mansur Yavaş olabilir. Bugüne kadar hep Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verdim. Türk milliyetçisiyim ama milliyetçi bir partimiz var. Oyumuzu AK Parti'ye vermek istiyor. O yüzden sol partilere geçmeyi düşünüyorum.